Olmuş mu? <laughs> Sonra arkadaşların sana puan verecekler. Hangi o 6 tane yüz çeşidi var? 6 yüz çeşidinden hangisini güzel yaptın diye, tamam mı?
Gözümü hayatta o kadar büyük yapamam.
<laughs>
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Evet. Şimdi Işıl cümlesinin gerisini getiremedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ne yapacağımızı o da bilmiyor da ondan. Işıl'a dedim ki bu smile toplarıyla, hani var ya gülücük, gülümseme topları. Bunlarla bir oyun oynayacağız dedim Işıl'a. Ama tabii nasıl bir oyun olduğunu kendisi de henüz bilmiyor. O yüzden bana deminden beri sorup duruyordu ne yapacağız ne yapacağız diye. Şimdi Işıl'ım, buradan şu toplardan, içinde bunların 6 tane top var. Bir tane rastgele seçiyorsun bakmadan ve o topa önce bakıyorsun nasıl olduğuna, sonra kameraya gösteriyorsun ne top olduğuna.
Bakalım.
Daha sonra da aynı o yüzü yapmaya çalışıyorsun. Yüz şeklini o şekilde yapmaya çalışıyorsun.
İnşallah gülen yüz çıkar.
<laughs> Anladın mı oyunun ne olduğunu şimdi? Evet. Ne çıktı?
Aa!
<laughs> Ne çıktı? Göster. Biraz daha böyle şey göster. Ağzını da görelim. Ağzını göremiyoruz. Şimdi yine göremiyoruz. Biraz çevirsene şu tarafa Işıl, göremiyoruz. Allah aşkına kameraya tutar mısın tam olarak? Tamam, anladık. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım Işıl o yüzü yapabilecek mi? <laughs> Dur dur, yaklaştıralım bakalım olmuş mu? Dur. Dur iyi görelim. Olmuş mu? <laughs> Sonra arkadaşların sana puan verecekler. Hangi o 6 tane yüz çeşidi var? 6 yüz çeşidinden hangisini güzel yaptın diye, tamam mı?
Gözümü hayatta o kadar büyük yapamam.
<laughs> Evet, şimdi onu top havuzuna at. O geçti. Tamam. Sıra ikinci yüzde. Arkadaşlarım daha iyi görsünler diye. Evet, seç bakalım.
Seçtim.
Ne çıktı? Nasıl bir şey çıktı? Ay, iğrenç bir şey. <laughs>
Onu yapamam.
Tekrar göstersene arkadaşlarına. Bakayım iyice gözüküyor mu? Evet, bayağı bir gözüküyor. <laughs> Hadi.
Yapamam ben.
<laughs> Hadi bakalım. Bakayım bakayım. Ben de bakayım şu topa bir. Bir kere gözler falan. Evet. Evet, ağız biraz bağırıyor gibi. Gözler de kısılmış gibi. Hadi bakalım. <laughs> Oldu mu arkadaşlar sizce? Olmadı mı yoksa? Ha? <laughs>
Şu ağız şeklini hayatta benzetemem.
<laughs> Bence yine de fena olmadı Işıl ya.
Evet.
Yani fena değil diyoruz.
Tek gözüm sarı değil. <laughs>
İlkine ben 10 üzerinden Işıl 8 verdim. Buna ikincisine 9 verdim. Bakalım arkadaşların kaç verecekler. Onu da at top havuzuna. Tamam. Kaldı 4 tane top, haberin olsun. Bakalım.
Gülen yüz çıkar inşallah.
Hadi bakalım, seç bakalım, seç bakalım. Ne çıktı? Aa, tekrar iyi göster, iyi göster. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bir göz, hangi gözü kapalı? Bu taraftaki değil mi?
Sol.
Evet. Aa, bir de dil mi çıkartıyor?
<laughs> Size dil çıkartmış olacağım ama özür dilerim.
<laughs> Hadi bakalım yapabilecek misin? Dur, tekrar göster. Topu da göster bu arada. Ama bak öyle yaparken bir de biraz da gülümsüyor mu acaba? <laughs> Aa, tamam peki. Onu da at. Kaç verdim biliyor musun?
Kaç.
9 değil. 8. 8 verdim.
Hadi ver.
<laughs> Şimdi sıra... Kaç tane top kaldı?
3.
3 tane kaldı. Hadi bakalım. Karıştırdım, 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 karıştırdım.
Alamıyorum ki.
Alamıyor mu?
Ver. O kadar sana.
Karıştırdım, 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 karıştırdım. Alamadın mı? <laughs> Çünkü sihirbazlık yaptım. Evet. Tekrar şimdi alabileceksin. Hadi bakalım. <laughs> Göstersene biz de görelim.
Kaş şeklimi hiç yapamam.
Ay bu nasıl bir yüz böyle?
Kaş şeklimi hiç yapamam.
Biraz daha çevir bu tarafa doğru. Çevir. Evet, böyle yapacak arkadaşlar.
Kaş şeklimi hiç yapamam valla.
Evet. Kaş, göz, ağız nasılmış? <laughs> Evet, hem bize doğru tut onu hem yap bakalım. Hadi bir elinle bize doğru tut. Ağız da biraz yamulmuş sanki. <laughs>
Ay boş ver atıyorum artık.
Hayır, hayır, hayır. Bir tekrar öyle hemen atma bakalım. Bir puan verelim önce. Göstersen onu bize de. <laughs>
Ya güleceğim ya ama mutsuz.
Aa, ben bundan sonra puan vermeyeceğim arkadaşlarını etkilememek için. Arkadaşların kendisi puan versin. Ben vazgeçtim. Hadi at. Ne kaldı şimdi?
Peki.
2 tane kaldı.
Bunda göz hangisi?
Bakalım. Evet. Geliyor, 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 geliyor.
Ne çıktı? Ay, o nasıl bir şey? Biraz daha yukarı kaldır bakayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağza bak. Biraz daha düzelt ama biz göremiyoruz şöyle. Düzgün tut. Yine ağzını göremiyoruz. Hiç düzgün tutamıyorsun ki sen. O tarafa doğru tutuyorsun. Kameraya doğru tutmuyorsun. Şu an bana doğru tutuyorsun. Kamera doğru tutman gerekiyor. Bunu yapamazsın. Çok zor.
Evet.
Hadi bakalım. Bize de göster hem. Hem göster hem yap. Hiç fena değil. <laughs> Hadi at bakalım. Ona da puan verdik. Ben içimden veriyorum artık puanları.
Kameradan sonra gösteririz.
Evet.
Bakalım.
Şimdi son top. Yoksa gülen yüz mü çıkmadı? En son gülen yüz mü kaldı? Ha?
Bence o gülen yüzdü. <laughs>
O muydu gülen yüz yoksa? Olabilir. Hadi bakalım.
En basiti en sona sanırım. Dur, alamadım ki.
Alamadım mı? Bu neymiş ya? O ne?
Hani kötü.
Esas. Evet, bu da bir gülüş tarzı ama sanki biraz daha böyle kıs kıs ve kötü bir gülüş gibi değil mi?
Evet.
Dişler fazla çıkmış ve ne bileyim tam filmlerdeki fazla gülüş şekli yani.
Ya ben şuradaki düz şekli sonra şöyle <laughs> nasıl?
<laughs>
Gel acaba.
Yapamam mı diyorsun yoksa? <laughs> Ha bize de, hem bize göster hem yap. Bize gösterir misin lütfen?
Ay.
Bence sen bunu pek yapamıyorsun. O gözler de biraz kapalı sanki. Kapalı mıdır nedir? Biraz yukarı doğru mudur?
İkisi de kapalı.
Yukarı doğru mudur? <laughs> Bu kadar mı yapabildin onu?
Aa dur.
<laughs>
Aa bir de şey kaşları.
Kaşlarını elinle mi kaldıracaksın?
Hayır.
Böyle kaldır böyle. Ha ha. Evet evet, şimdi daha iyi oldu sanki. <laughs>
Ay tamam.
Hadi at onu da bakalım. Evet. Şimdi anladık. Evet, sence hangisini daha iyi yaptın Işıl?
<laughs> En sonuncuyum.
En sonuncuyu mu daha iyi yaptım diyorsun?
Ama en komiği de oydu sanırım.
En komik. <laughs> Gerçi hepsi de birbirinden komik yüzler, öyle değil mi? Onlar zaten şey, gülümseyen yüzler işte, gülümseyen toplar.
Ben bir ara şöyle gülüyordum.
<laughs> Daha fazla çeşit olsaydı gülümseme veya aslında ağlama falan böyle değişik şeyler de olsaydı onları da alacaktım ama oyuncakçıda sadece 6 çeşit bulabildim Işıl.
Gerçekten ağlayacak mıydım? Gerçekten ağlayacak mıydım?
Yani o zaman da ağlatırdım tabii seni. Yani sen kendini ağlardın tabii ki. Ben ağlatacak değilim ya. <laughs>
Ağlamaya ben sadece üzülünce yani.
Evet, insana durup dururken zor ağlar, öyle değil mi?
Evet, ben bir de
Sinemalarda nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Gözyaşı damlası sıkıyorlarmış gözlerine. Ondan sonra kameranın karşısına geçiyorlarmış.
Yuh.
Bir de acıklı bir anlarını düşünüyorlarmış. Onu biliyor muydun?
Ya da kötü anlarım.
Evet, işte kötü anlarını. Hadi bakalım. Arkadaşlarına bir hoşça kal deme vakti geldi yine. Bu güzel oyundan sonra da yine hoşça kal diyelim. Herhalde ilk defa görmüşlerdir bu oyunu, değil mi? Çünkü ben de hiçbir yerde görmedim şimdiye kadar. <laughs> Evet bakalım, hadi.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın.
Benim kızım nerede ya?
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ayı da sizinle yarışıyor. Elsa da olmuş.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yunus benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil dedi. Baba. Ben susadım.
Ne oldu?
Tamam.